Başkanlarım, H S K'mızın kıymetli başkan vekili, başkan ve üyeleri, Yargıtay'ımızın, Danıştay'ımızın çok saygın üyeleri, kıymetli hocam, istinafımızın çok değerli başkan ve üyeleri, başsavcıları, kıymetli davetliler. Ben de istinaf mahkemelerinin faaliyete geçişinin altıncı yıllık uygulamalarının değerlendirileceği bu Vesilesiyle hepinizi ayrı ayrı sevgi, saygı ve Yüce Allah'ın selamıyla selamlıyorum. İstinaf uygulamalarının istişare ve değerlendirmesinin yapılacağı bu değerlendirme toplantımıza hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Türkiye, Cumhuriyet'in ilk yılında istinafı olan bir ülke iken bin dokuz yüz yirmi dört yılında ülkemizin içinde bulunduğu şartlar ve hakim savcı azlığı nedeniyle istinafı yürürlükten kaldırdı. Ancak istinaf yürürlükten kalkmasına rağmen Türkiye'nin gündeminde hiç düşmemiş. Adeta yargının ve siyasetin değişmez gündem maddelerinden birisi olduğunu görüyoruz. Bu konuda on tane kanun tasarısı hazırlanmış. İlk kanun tasarısının bin dokuz yüz otuz ikide hazırlandığını söylersem bu işin ne kadar ehemmiyetli olduğunu anlamamız bakımından yeter ve artar bile. kırklı yıllarda kanun tasarısı var, ellili yıllarda yine kanun tasarısı var, altmışlı yıllarda kanun tasarısı var, yetmişli yıllarda ve seksenli yıllarda kanun tasarıları var, yine doksanlı yıllarda kanun tasarısı var. Nihayet iki bin dört yılında onuncu kanun tasarısı yasalaşmak suretiyle Türkiye'de bölge adliye mahkemeleri, bilahare bölge idare mahkemeleri kuruldu. Bunun dışında bin dokuz yüz kırk üç yılından beri adli yıl açılış konuşması yapan Yargıtay'ımızın birinci başkan sayısı yirmi dört iki bin on altıya kadar, bunun on yedisi istinafın gerekliliğine, ihtiyacına ve bu gereklilik ve ihtiyacın karşılanmasına vurgu yapmış, dönemin iktidarlarından ve parlamentosundan istinafın faaliyete geçirilmesini istemiştir. Ancak her defasında bu irade akim kalmıştır. Tasarılar zaman zaman Adalet Komisyonu'na gelmiş, zaman zaman Genel Kurul'a kadar gelmiş ama bir türlü yasalaşma imkanı bulamamıştır. İşte yirmi beş dokuz iki bin dört tarihinde istinafla ilgili bölge adliye mahkemelerinin kurulmasına dair yasa Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilerek tarihi bir reforma meclisimiz imza atmıştır.
Reforma imza atmak, yasal düzenlemeyi yapmak tek başına yetmiyor. Elbette o yasal düzenlemelere hayat verecek ve onları uygulamaya koyacak bir sistemi kurmak ve kurumsallaşmayı sağlamak, gerekli kadroları oluşturmak da diğer bir adım. Ne var ki iki bin dörtte yasalaşan kanunun uygulaması uzunca bir zaman sağlanamadı. Gerek binalar eksik, gerek malzemeler eksik, gerek hakim ve savcımız eksik, gerek başka başka eksikler, olumsuzluklar bahane edilerek her yıl ertelene, ertelene tam on iki yılda yasa çıktıktan sonra istinafın faaliyete geçmesi maalesef mümkün olamamıştır. on beş Temmuz iki bin on altıda yaşanan hain darbe teşebbüsünden önce Kenan İpek müsteşarım da burada sağ olsun, o dönemde Sayın Cumhurbaşkanımıza arzımız oldu. Darbe teşebbüsü öncesi istinafı faaliyete geçirebiliriz. İmkanlarımız tamam, eksiklerimizi tamamladık, gerekli adımları atabiliriz. Şu şu bölgelerde de şu kadar daire kurabilecek gücümüz var dedik ve kararı aldık. Sayın Cumhurbaşkanımızın iradesi ve onayıyla yirmi Temmuz'da istinafın faaliyete geçirilmesi kararı alındı. Ancak arkasından ülkemize ve milletimize karşı büyük bir ihaneti içeren FETÖ hain darbe, darbe teşebbüsü on beş Temmuz'da gerçekleşti. Ve bildiğiniz gibi pek çok hakim ve savcı açığa alındı, meslekten uzaklaştırıldı. Durum böyle olunca durumu yeniden değerlendirme zarureti ortaya çıkmıştı. yirmi Temmuz'da Cumhurbaşkanımıza bir kez daha sorduk. Sizin onay verdiğiniz ve hayırlı olsun dediğiniz dönemde vaziyetimiz buydu. Ancak gelinen noktada yeni durumlar ortaya çıktı. Bunu erteleyebiliriz de, faaliyete geçirebiliriz de. Bütün bunlara rağmen bizim bunları faaliyete geçirecek imkanımız da var, kadromuz da var diye kendisine arzda bulunduğumuzda dedikleri şu: İstinaf konusu bizim hep gündemimizde oldu. Yıllarca mazeretle ertelendik, erteledik, bugüne geldik. Artık erteleme yok. Elimizde bir tane kuruyorsak bir tane kuralım, iki tane kuruyorsak iki tane kuralım ama bu reformu hayata geçirelim dedi ve bu irade sonunda da yirmi Temmuz'da istinaf fiilen de faaliyete geçmiş oldu. Hamdolsun ki ülkemize böylelikle tarihi bir hukuk ve yargılama reformunu hayata geçirmekle kalmadık. Ülkemizde de yargının ve kararların niteliğinin değişmesine çok büyük katkı sunacak büyük bir sistem değişikliğine de hep birlikte imza atmış olduk. Gelinen noktada Türkiye'de bugün on sekiz bölgede adli istinaf, dokuz bölgede idari istinafımız var. Rakamlara baktığımızda iki bin on dört yılından bugüne kadar gelen rakamlar, şey, daire sayılarına baktığımızda iki yüz on dört ceza, iki yüz yirmi altı hukuk olmak üzere yargıta, şey, bölge adliyede dört yüz kırk dairemiz var. iki bin beş yüz seksen üç hakim ve savcımız görev yapıyor. Bölge İdare Mahkemesi'ne baktığımızda elli dokuz idari dava, yirmi altı vergi dava dairesi olmak üzere yüz beş daire ve dört yüz kırk yedi hakim görev yapıyor. Bu rakamlar elbette bizim için önemli ve övünç kaynağı. Ama Avrupa ortalamalarına ve diğer ülke uygulamalarına baktığımızda istinafta görevli hakim, savcı sayısı bugün Türkiye'mizde yüzde on üç iken Almanya'da yüzde yirmi, Fransa'da yüzde yirmi beş, İspanya'da yüzde yirmi sekiz olduğunu görüyoruz. Elbette ki bizim bundan sonraki hedefimiz daire sayıları ve hakim ve savcı sayılarımızı Avrupa ortalamasına yaklaştırmak ve en azından yüzde yirmiye taşımaktır. Bunu yapacağız ve zaman içerisinde diğer alanlardaki eksiklerimizi tamamlayıp başarımızı daha ileri noktaya taşıdığımız gibi bu oranları da daha ileri noktaya taşıyacağımızdan hiç ama hiç kimsenin şüphesi olmamalıdır. Adli ve idari yargıda ikinci derecede yargılama mahkemeleri olan istinaf mahkemelerinin faaliyete geçmesiyle insanımıza, hukukumuza, yargılama sistemimize büyük katkılar sağlamıştır. Bunda hiç tereddüt yok. Ama maalesef istinafın tartışıldığı zaman zaman konuların gündeme geldiğinde sağlanan faydalar, elde edilen başarılar ya eksik bilgilerle ya yanlış bilgilerle görülmezlikten gelmekte, hem istinafa hem de istinaf uygulamalarına büyük haksızlık yapılmakta olduğunu da gördüğümüzü buradan ifade etmek isterim. İstinafa ilişkin haksız değerlendirmeleri, istinaf uygulamaları ve bunun ortaya çıkardığı rakamlar bir bir tekzip etmektedir.
Düştüğünü ve rakam oran itibariyle de yüzde altmış iki azaldığını görüyoruz. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı ve Danıştay'a gelen dosyalarda yüzde altmış iki oranında, hukuk dairelerine Yargıtay'ımızın gelen dosyalarda ise yüzde altmış sekiz oranında azalma olduğunu görüyoruz. Eğer istinaf faaliyete geçmemiş olsaydı, bugün itibariyle tahmini söylüyorum, Yargıtay'ımızın önündeki dosya sayısı beş milyon civarında olacaktı. Nerede, nereye? Bunu hepimizin oturup iyi değerlendirmesi lazım. Yargıtay'daki ve Danıştay'daki iş yükünün azalmasının dosyalara, dosyanın taraflarına, hukukumuza ve yargılama sistemimize kazandırdıklarını Hepimizin iyi değerlendirmesinde büyük fayda olduğunu görüyorum. Tabii neler kazandırdı derseniz, bir defa yar, yüksek yargıtayımız ve yüksek danıştayımız gerçek anlamda birer içtihat mahkemesi vasfını taşımaları konusunda istinafın devreye girmesi çok büyük rol oynamıştır, oynayacaktır da. Çünkü bunca iş yükü altında vatandaşlarımızın beklediği adaletin, kararın gecikmemesi için uğraşırken Yargıtayımızın ve Danıştayımızın içtihat vasfını daha yukarıda tutması çok büyük zorluklar beraberinde taşıyordu. Ancak azalan iş yükü ve Danıştay ve Yargıtayımızın bu vasfını daha hissettirir bir şekilde ve yargımıza, hukuk sistemimize, hakim ve savcılarımıza yol gösterici içtihatlarla kolaylaştırdı. Eminim ki bundan sonraki sürelerde de Yargıtay ve Danıştay'ımızın içtihat mahkemesi vasfı daha da güçlenecek. Hem ülkemizin hem dünyanın saygın yüksek mahkemeleri arasında yerini almayı sürdürecektir. Tabii istinaf mahkemelerinin devreye girmesi yargılama sürelerini uzattı eleştirileri çok büyük bir haksızlıktır. Davaların görülme sürelerine baktığımız zaman istinaf mahkemelerinin devreye girmesinden sonra büyük bir azalmanın ortaya çıktığını görüyoruz. Birkaç örnek üzerinden ifade etmek gerekirse, dolandırıcılık suçunun yargılaması yüz doksan beş iken gün iken istinaftan önce iki bin yirmi bir sonu itibariyle altı yüz doksan sekiz güne düşerek yüzde otuz. Cinsel taciz suçunda dokuz yüz seksen dört günden istinafın devreye girmesiyle dört yüz doksan bir güne düşerek ortalama yüzde elli, Taksim'den beş yüz otuz üç güne düşerek ortalama yüzde yirmi yedi azaldığını görüyoruz. Hukuk davalarında da benzer azalmalar var. Bir örnek vereceğim oradan sadece. Nüfus davalarında görülme süresi aslında basit davalar ama rakama bakınca insan üzülüyor. dokuz yüz doksan dokuz gün iken istinaftan sonra üç yüz kırk dörde düşerek yaklaşık yüzde altmış altı oranında azaldığını görüyoruz. Şöyle bir algı var. İşte bizde ilk derece mahkemesi vardı, sonra Danıştay, Yargıtay vardı. Araya bir de istinaf girince davaların görülme süresi uzadı. Adaletin zamanında tecellisi bu araya girişle biraz daha ötelendi algısı var. Uygulamalar bu algının doğru olmadığını, gerçek bir veriye ve bilgiye dayanmadığını çok açık bir şekilde göstermektedir. Bir kez daha ifade etmek isterim ki istinafın faaliyete geçmesi davaların görülme sürelerini olumsuz etkilemediği gibi davaların uzamasına da neden olmamış, aksine görülme sürelerini olumlu etkileyerek davaların kısalmasına sebebiyet vermiştir. Aksi yöndeki iddialar münferit bazı özel davalar üzerinden yapılan değerlendirmeler olabilir. Ama genele baktığımızda münferit davalar üzerinden yapılan değerlendirmelerin genel ortalamayı ve değerlendirmeyi yansıtmadığını da buradan ifade etmekte fayda görüyorum. İstinaf mahkemeleri mahkeme kararlarındaki isabet oranlarını da önemli ölçüde arttırmıştır. İkinci derecede yargılama yapan istinaf mahkemeleri ilk derece mahkemelerinde görülen ve karara bağlanan kararların ve dosyaların daha kıdemli heyet halinde dairede ele alınması ve karara bağlanması hiç şüphesiz ki kararlardaki isabet oranını da yükselttiğini görüyoruz. Bunu ben söylemiyorum. Rakamlar söylüyor. Ben de rakamları size ifade ediyorum. Bakın iki bin yirmi bir yılı kesin verilerine göre bölge adliye mahkemeleri hukuk dairelerinin verdiği kararların temyiz incelemesine gidenlerin onama oranı yüzde seksen sekiz, bozma oranı yüzde on ikidir. Ceza dairelerine gidenlerin onama oranı yüzde seksen sekiz virgül dokuz, bozma oranı yüzde on bir virgül birdir. Danıştay'da da benzer rakamları görüyoruz. Bu şunu gösteriyor. Yüksek mahkemelerimiz hem bölge adliye mahkemelerinin hem de bölge istinaf mahkemelerinin verdiği kararlarının doğruluğunu tescil etmektedir. Ayrıca vatandaşlarımızın hem bölge adliye hem de bölge istinaf mahkemelerinden aldıkları kararları temyiz hakkı oldukları halde büyük bir oranın da temyiz hakkından vazgeçtiğini de görüyoruz. Rakam büyük değil ama oran olarak kıymetli bir rakamın da verilen kararların doğruluğunu kabul edip temyiz hakkını kullanmadığını görüyoruz. Bu rakamları da işin içine kattığımızda onama oranlarının, kararların isabet oranının yüzde doksanın üstünde olduğunu ifade etmek isterim. Bu son derece kıymetli bir sonuçtur. Yargıya güven, yargı hizmetlerinden memnuniyet algısının yükseltilmesinde kararlarının isabet oranının doğruluğunun son derece önemli olduğu tartışmadan vareste bir durumdur. Onun için de istinafta çalışan ve emekleriyle, ilk derecede çalışan emekleriyle bu kararlara imza atan hakimlerimizi, savcılarımızı, istinaf başkan ve üyelerimizi gönülden tebrik ediyorum. Çünkü onlar yeni başlayan bir süreci başarıyla yönettiler, başarıyla da yönetmeye devam ediyorlar. İstinaf mahkemeleri kararlarına bu nedenle her geçen gün güvenin arttığını buradan açık yüreklilikle ifade etmek isterim. Tabii bir yanlış algılama da şuradan çıkıyor. İşte bu kararlar arasında uyuşmazlık çıktığı takdirde bu karar uyuşmazlıkları nasıl giderilecek, bunu giderecek bir mekanizma arasında uyuşmazlık bulunduğunda bu uyuşmazlığı giderecek usulü gösteren yeterli kurallarımız, bu usulü işletecek görevlilerimiz yasalarımızda çok açık ve tartışmadan uzak bir şekilde tayin edilmiştir. Belki bu değerlendirmeyi yapanlar yasalardaki bu düzenlemeleri ya bilmiyorlar ya da bilerek bunu farklı değerlendiriyorlar. Ben bilerek farklı değerlendirdiklerini düşünmek istemem. Ama bilmeden böyle bir değerlendirme yapıyorlarsa eminim ki bundan sonra bir değerlendirme yaparken bir de yasal durum nedir, uygulama nedir, ona bakmak gerektiğini düşünür, bir de oraya bakarlar. Eğer oraya bakarlarsa o zaman görülecek ki Yargıtay'ımız ve Danıştay'ımız istinafın kesin verdiği kararlar benzer konularda uyuşmazlık taşıyorsa önüne geldiği zaman bunu değerlendirip içtihat birliğini, karar birliğini sağladığını görüyoruz. Önüne götürecek de pek çok görevli var. Sadece bir kişi değil, pek çok kişi bunu yüksek mahkemelerin önüne götürme göre, yetki ve görevine sahiptir. Biri